Bak demin orada anlattım. Bunlar ne biliyor musun? Her şey her şey resmi olacak.
İçeri giremeyen
Yani ben ya 30 verirler, 20 verirler, öyle bir şey yok. Belediye en üst limiti verecek. En üst limit neyse onu verecek. Onun için kat konuşmayalım. Tamam. Çünkü yanılırız.
Tamam. Yok zaten ya illa ki zaten onları da çok duyduk ya.
Yarın 30 olacak, 40 olacak, 20 olacak. Bunlar konuşma tabii. Biz artık şimdi şunu artık o defteri kapatın. Yeni bir yol, yeni bir çizgi, dopdoğru. Siz bilmiyorsunuz, belki yoktunuz içeride. Dedik ki bu ekibin içinden Ertuğrul Bey'i aldık. Şu anda sizde muhatap bile onu yapıyoruz.
Ertuğrul Bey Osmanlı İnşaat'ta değil miydi?
Hanımefendi, buradan iki daire alan, mağdur olan bir insandı.
Orada.
Bu işle ilgili Osmanlı İnşaat'tan bilgi almak isterken subay emeklisi, askeri kökenli, adamın hoşuna gitti. Sorular, cevaplar, dedi ki bana çalışırsın. İşsizim, çalışırım. Öyle girdi oraya. Haberiniz olsun. Yani orada iş arayarak girmedi. Osman Bey bunu gördü biraz donanımlı, dedi gel bize çalış. Çalışıyordu. Şimdi aynı donanımı biz zaten biliyorduk. 5 yıldır biz aldık bunu. Biz sizin için aldık.
Hayır, Osmanlı İnşaat da bu kadar battı gitti yani. Bunların yüzünden diyorlar.
Ama o adam neleri düzenledi orada. Ya batmak ayrı bir şey.
Bunların yüzünden diyorlar.
İnsanlar batabilir. Bak bunlar farklı şeyler.
Abi orada çalışan onunla ilgili.
O adam o işi sadece aynı.
Güven vermiyor insanlara.
Ya o senin bileceğin.
Güven vermiyor yani.
Sana vermiyor, o beyefendiye verebilir.
Biliyorum. Konuşan insanlara hiç güven vermiyor.
Olabilir. Ne yapalım?
İşini biliyorum.
Biz şimdi güven...
Bakın İhsan Bey, sözün kısası şu kadar insanın yüzüne bakın. Hepsi gariban, hepsi böyle yazık günah.
Ben sizden iyi biliyorum, emin olun.
Evet ama bakın bu insanlar güvendi yani.
Sizden iyi biliyorum ama lütfen.
Bu kadar devlete, işveren güvendi yani.
Hanımefendi, inanın ki bakın siz sadece içinizdeki sızıyı bilirsiniz.
Bunların acısı bunlar çıkmaz.
Biz o insanlarla her gün, siz bilmiyorsunuz, her gün iletişimimiz vardır. Her gün.
Ama sonuç yok, sonuç yok.
Ya Allah Allah, onlarla beraber bu işi, bu yola devam ettik.
5 sene, 6 senedir kirada oldular.
Ne yapalım?
Adamlar bütün birikimlerini verdiler.
Ne yapalım? Ne yapalım? Biz çözümü kendi yöntemi içinde yapacağız. Biz despot değil miyiz?
Bu kadar insanın saflığını bu insan gerçekten paralı insanlar kullanıyorsa bu dünyada da ahirette çıkacak.
Silahşör de değiliz.
Eğer ahirete insana inanan insanlar varsa.
Aynen öyle. Aynen, aynen, aynen.
Bak gerçekten şu insanlara bakın ya. Bu insanlara bakın.
Ben dedim bak az önce ben dedim, sen hala anlamadın.
Vallahi benim burada kaç blokum olsa
Dedim ki, dedim değil mi? Senin dedim çocuğun rızkını yiyen nasıl kurtarabilir diyen bendim ha.
Tabii canım, burada herkes beddua eder yani.
Sen benim dedikten benden sonra diyorsun sağ ol.
Ben açık açık söylüyorum.
yok.
İhsan Bey de yerse İhsan Bey'e de ben beddua edeceğim.
Aynen öyle.
Bakın bu insanları gördükten sonra şu blokları ben onlara hibe ederim.
Ediyorum yani, ederim.
Bak gerçekten bunu da söyleyeyim size.
Kaç tane daireniz var?
2 tane veririm.
Onlar ver bana.
Bak gerçekten abi hayır bak daire çünkü benim değil.
Tamam.
O yüzden konuşuyorum. Daire benim değil. Hayır benim.
Şimdi bakın. Yok yok. Şimdi siz bilmiyorsunuz.
Bakın ben abim şimdi kirada bütün yatırımını verdi buraya.
Az bekleyin. Az şu bir şey diyeceğim. Uçar Grup bir yatırımcı firmadır. Kendi cebine iş yapan firma değildir. Biz sizin Gibi kişileri kendi içimize alarak ortak bir yapıyla ticaret yapan bir firmayız. Biz bu arsayda adam 50 bin lira 3+1 sahibi olacak. 50 bin lira verdi. Ama sistemimiz o. Bizim şu anda Gümüş Rezidans'ta 60 lirayla adam oturuyor orada. Bu sistem, siz de gelseniz bizden az aynı sistemde olacaktınız. Ne yapalım, bu bir kader çizgisidir.
O zaman siz fazla bir reklam yapmamışsınız.
Hani inançlıydınız? Hani inançlıydınız?
Hayır bir dakika. Bakın 50 bin lirayı o zaman 67 bin liraya 1+1 alan insan gitti bankadan kredi çekti.
Hanımefendi bunları biliyoruz ama sizin dediklerinizi biz biliyoruz.
Hala o kredi ödüyor biliyor musun? O halen ödüyor. Bu insanların saflığını kullandılar.
Ama diyorum ki, demin dedin ya ben, orada bizim hiç dairemiz yok ha. İşte hep müşterilerimizin, ortaklarımızın daireleri.
Öyle öyle.
Anladınız mı?
Öyle hep öyle olur zaten.
Ama sizin iki dairenin birini alacağız. Burada şahitlerimiz var.
Vallahi iki tanesini bir tanesini verin de biri sizin olsun.
Yok.
Öyle iki tanesi.
O da olabilir. Hayır hayır. Siz getirin evrakta öyle insanlarla olacak.
O kadar para.
Adam belki devamlı veremez diye bir şey kalsın. Örnek diyorum. Bunları tabii ileride konuşuruz.
Ben bir şey soracağım abi.
Tabii.
Şimdi siz bizden yüksek bir meblağ istediniz. Benim onu vermeye gücüm yok.
Onu sonra konuşacağız.
Benim bu konuda muhatabım kim?
Şimdi
Siz misiniz? Bulut mu?
hayır, bulut kim ya?
Bulut yok artık. Bulut gitti. Bulut oldu gitti.
Ne bulutu? O iş bitti. Şimdi burayı biz derken biz zaten bir hesaplama yapınca ya sizin de ne yapacağınız ortaya çıkacak, bizim de ne yapabileceklerimiz ortaya çıkacak.
Tamam.
Şimdi hiçbir şey yok. Çay içiyoruz sadece.
Her konuda muhatap sizsiniz.
Evet. Burada ofisimiz de var. Her an her saniyede gelebilirsiniz. Her zaman da görüşebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Her zaman. Şimdi sitede kuracağız. İnternet siteleri, WhatsApp'tan, gruplar falan. Hepsiyle iletişimde olabileceksiniz. Hiç kimse göbekten konuşmayacak. Tamam arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Ali Hocam bir de ben durum bir de arkadaşım sorayım da.
Yani,
Bir de ben şey yapayım. Güzel.